Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere ahlak ve vatandaşlık eğitimi dersimizin birinci ünitesine yer alan etkinliklerin cevaplarını yapacağız. Sayfa kırk bir, kırk iki ve kırk üç. Hadi başlayalım sorularımızı çözmeye. Sayfa kırk birde bir okuma metnimiz var. Önce onu okuyalım. Çağan arkadaşı Kaan'ı sitenin bahçesinde oyuncak arabasıyla oynarken gördü. Çağan, Kaan'ın oyuncak arabasına hayranlıkla baktı. Kaan, Çağan'ın arabayı çok beğendiğini anladı ve ona gülümsedi. Çağan, bu arabayla oynamak ister misin diye sordu. Çağan şaşırdı ve gerçekten mi? Çok teşekkür ederim diye cevap verdi. Kaan, babam benim için yaptı ama bunu sana verebilirim dedi. Çağan, babam bu arabayı senin için yapmış, çok kıymetli olmalı dedi. Kaan, evet bu araba benim için çok kıymetli ama sen de benim arkadaşımsın dedi ve arabayı Çağan'a uzattı. Çağan arabayı alınca çok mutlu oldu. Ayrıca Kaan'ın bu cömert davranışı karşısında duygulandı ve çok teşekkür ederim Kaan. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Bu arabayı hep saklayacağım. Babana da çok selam söyle dedi ve Kaan'a sarıldı. Kaan, Çağan'a hoşça kal diyerek eve gitti. Babası onu kapıda karşıladı. Yaptığım arabayı beğendin mi? Arabayla oynamak nasıldı diye sordu. Kaan, evet baba beğendim. Çok teşekkür ederim ama sana bir şey söylemem lazım dedi ve babasına arabayı Çağan'a nasıl hediye ettiğini anlattı. Babası Kaan'ın yaptığı şeyi duyunca çok gururlandı ve onu kucakladı. Oğlum, yaptığın davranış çok güzel. Senin gibi bir oğlum olduğu için çok mutluyum dedi. Babasının sözleri Kaan'ı mutlu etti. Evet, çok güzel bir metin vardı. Sorular şu şekilde. Metinde hangi temel değerler yer almaktadır? Dört değerimizi burada bulduk. Nedir? Yardımseverlik. Yani Çağan ne diyor? Bu arabayla oynamak ister misin? Cömertlik vardır. Evet, bu araba benim için çok kıymetli ama sen de benim arkadaşım dedi ve arabayı Çağan'a uzattı. Tevazu var. Çok teşekkür ederim Kaan. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Bu arabayı hep saklayacağım. Babana da çok selam söyle dedi ve Kaan'a sarıldı. Dostluk var. Sen çok iyi bir arkadaşsın şeklinde dört tane temel değerimizi yazabiliriz. Bir diğer sorumuz, metinde verilen temel değerler ahlakla nasıl ilişkilendirilir? Şimdi yardımsever dedik. Yardımsever bir kişi ihtiyacı olanlara karşılıksız yardım eder. Yardım etmeyi sever ve bundan mutluluk duyar. Cömert dedik. Cömert kimse veren değil, verdiğine sevinen kişidir.
Cömert insanlar kendileri oynamaktan, yemekten çok başkasına ikram etmekten, hediye etmekten zevk alırlar. Tevazu dedik. Alçak gönüllü olmak demektir. Kendini beğenmişlikten, böbürlenmekten uzak durmaktır. Gurur ve kibirden arınmış bir hayat benimsemektir. Mesela orada benim arabam var diye övünseydi diğer arkadaş üzülecekti. Dostluk var. Kişinin diğerini iradi, bilinçli ve çıkarsız sevmesi ve onun tarafından sevilmesini taşıyan bir anlamdır. Dostluk yoluyla yaşama daha sıkıca tutunabilen insan diğer kişilerle ortak sevinç ve üzüntülerde buluşabilir. O yüzden artık onlar Kaan ve Çağan dost oldular. Sayfa kırk ikide aşağıda verilen temel değerleri ahlakla ilişkilendirerek örnekler yazınız diyor. Saygı. Mesela bir öğrenci öğretmenini ve arkadaşlarını dikkatlice dinleyerek ve onların fikirlerine değer vererek saygı gösterir. Ahlakla ilişkisi nedir? Başkalarının haklarına ve düşüncelerine saygı duymanın ahlaki bir gereklilik olmasıdır. Sorumluluk. Bir çalışan işlerini zamanında ve eksiksiz yerine getirir. Ahlakla ilişkisi ise verilen görevlerin yerine getirilmesinin hem kendine hem de başkalarına karşı ahlaki bir yükümlülük olmasıdır. Adalet. Bir öğretmen öğrencilerine not verirken her birine eşit ve tarafsız davranır. Ahlak ilişkisi, herkese hak ettiği gibi davranmanın adil olma zorunluluğuyla bağdaştırılabilir. Yardımseverlik. Bir komşu zor durumda olan birine ihtiyaç duyduğu desteği sağlar. Ahlak ilişkisi ise insanlara yardım etmenin toplumsal bir sorumluluk ve erdem olarak kabul edilmesidir. Cömertlik. Diyelim bir öğrenci kalemini unutan arkadaşına kendi kalemini verir. Ahlak ilişkisi sahip olunanı başkalarıyla paylaşmanın erdemli bir davranış olarak görülmesidir. Tevazu ise başarılı bir sporcu kazandığı ödülleri kendini övmek yerine mütevazı bir şekilde kabul eder. Ahlak ilişkisi ise kibirden uzak durup alçak gönüllü olmanın kişisel bir erdem olmasıdır. Sağduyu var. Bir kişi zor bir durumda karar verirken mantıklı ve adil bir çözüm yolu arar. Ahlak ilişkisi ise doğru ve yanlış arasında fark gözetebilmek ve ahlaki olarak doğru olanı seçme becerisidir. Dostluk, bir arkadaş zor bir dönem geçiren başka bir arkadaşın yanında durur ve ona destek olur. Ahlak ilişkisi, dostluk bağlarının sadakat ve güven üzerine kurulmasının ahlaki bir değer olarak kabul edilmesidir. Diğerkamlık, bir kişi başkalarının mutluluğu ve iyiliği için kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atar. Ahlak ilişkisi ise başkalarına karşı özverili olmanın yüce bir ahlaki erdem olmasıdır. Evet, bunları bu şekilde örnekleri siz de değiştirerek, daha da değiştirerek yazabilirsiniz. Ama bunlar da yeterli. Sayfa kırk üçte etkinlik var. Aşağıdaki ifadeleri verilen temel değerlerle eşleştirerek doğru çıkışa ulaşınız diyor. Çıkışta yer alan temel değere uygun bir örnek olay yazınız diyor. Bakalım. Sezgin okuldan eve dönünce küçük kardeşinin başını okşadı. Bu nedir? Sevgi midir? Dayanışma mıdır? Evet, bu sevgi bağını gösteriyor.
Hakan hastanede yatan arkadaşını ziyaret etti. Bu cömertlik midir, dostluk mudur? Bu da nedir? Dostluktur. Şimdi o zaman sevgi ve dostluk üzerine bir kısa hikaye derledik. Onu okuyalım. Eski zamanlarda İzmir'de Mert ve Eda adında iki kardeş yaşarmış. Mert ve Eda çok yakın bir şekilde büyümüşlerdi ve birlikte her türlü maceraya atılırlardı. İkisi de kalpleri sevgi dolu, yardımsever ve cömertti. Bir gün köylerine yeni taşınan Kemal adında bir çocuk gördüler. Kemal köylerine uyum sağlamakta zorlanıyordu ve yalnızdı. Mert ve Eda Kemal'i gördüklerinde ona gülümseyip selam verdi. Zamanla Mert, Eda ve Kemal en iyi arkadaş oldular. Birlikte oyun oynadılar, doğada gezdiler ve birbirlerine her türlü yardımı yapmaktan mutluluk duyuyorlardı. Mert ve Eda Kemal'e sevgi ve dostlukla yaklaşıyorlardı. Bir gün köylerine bir çocuk yardım etmek için bir organizasyon düzenlediler. İhtiyaç sahibi ailelere yiyecek ve giyecek yardımında bulundular. Mert, Eda ve Kemal bu organizasyonda gönüllü olarak çalıştılar ve yardım malzemelerini ihtiyaç sahibine ulaştırdılar. Bu deneyim üç arkadaşın daha fazla yardım etme isteği uyandırdı. Birlikte daha fazla hayır işi yapmaya karar verdiler. Köylerindeki yaşlı insanların bahçelerini düzenlediler. Sokak hayvanlarına bakım sağladılar ve okullarına yardımcı oldular. Mert, Eda ve Kemal'in yardımseverlikleri köylerinde büyük bir etki yarattı. Diğer çocuklar ve aileler de onların örneklerini takip etmeye başladılar. Köyleri yardımlaşma ve sevgi dolu bir yer haline döndü. Mert, Eda ve Kemal birbirlerine ve köylerine daha fazla sevgi ve dostluk getirdiler. İyi kalpleri sayesinde herkes mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Siz de buna benzer değişik hikayeler yazabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda tüm sözel ve dini derslerin içeriklerini yayınlamaya devam ediyoruz. Sizler de videolarımızı beğenerek kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. İnşallah kanalımızı birlikte büyütelim. Sizler de bizler de kazanalım diyor. Hepinize tüm derslerinize ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.